2022'de Dolmabahçe'de açtığımız Saraydan Sanata sergimizin örnekleri. Yine de yine Dolmabahçe'de Atayurt'tan Anayurt'a teslim sergisini açtık. Ama gelmedi.
O biraz daha sonra gelecek.
Öyle mi? Peki.
Evet.
Bayağı kalabalık.
Genel.
Yörelerde bunların tamamı elle yapılmış iş. Temalar, buyurun Serap Hocam, temalar ben anlamda. Hemen arkada.
Acaba biraz daha geri mi gitsek?
Tamam. Ama ben burada olacağım.
Her şehirde bu tarz STK'larımızla da işbirliği yaparak somut olmayan kültür miraslarımızı, ustalarımızı götürüp oradaki yeni nesile hem bu sanatlarımızı tanıtmak hem de onları cezbedip bu sanatı yapmaya ikna etmek için önemli bir aktivite ve yöntem olarak da görüyoruz. İnşallah sayısı daha da artarak devam edecek.
1000 metre
İsim neydi senin? Hadi bir harf yap bakayım.
Ortada.
Korkmadan yaz, korkmadan.
Yok, gayet güzel.
Maşallah.
Maşallah.
Sonra çivileri çaktıktan sonra kağıdı söküyorum.
Ha, anladım.
Kağıdı söktükten sonra da o
Efendim?
Instagram'da da yayınlıyoruz zaten.
Anlamadım. Bana röportaj yapacağım. Yapar mısın? Sıkıntı yok.
Haftaya gideceğim.
Atölyelerimiz var, mağazamız var. Hem üretim hem şeyini de yapıyoruz, satışını da yapıyoruz. Engelli ve engelsiz herkese eğitim veriyoruz. Yani genelde engelsizler daha çok rağbet ediyor. Hani bir engelli olarak engelsizlere daha çok eğitim veriyoruz ki engellilerin neler yapabileceğini görebilsinler diye. O tarz.
Falan gördüm de. Uçar kurslar falan.
Kat sanatında da 27 tane kişisel sergim var. Bu deri işine ben yeni başladım sayılır. Yaklaşık bir 10-12 yıllık işte deri işi yapıyorum. Herhangi kimseden bir ders almadım. Bir hocam yok benim. Kimse bana bir şey öğretmedi. Deriyi kesmeyi öğretmedi. Ben kendi çabalarımla çok şükür elhamdülillah bu duruma geldim. Mustafa Kübra Haber.
Evet, İHA. Süper.
Benim eşim de Mehmet Hocam.
Süper.
Belge sanatçısı.
El yapıyorlar, ev yapıyorlar, içine insan koyuyorlar.
Tamam Mustafa Hocam, tamam dedim.
Hafta sonu da kalede misiniz?
Ben haftanın yedi bize atma şansım olur mu?
Tabii numaranızı aldım ben.
Canım hoşça kal.
Evet.
Kubur diyoruz biz bunlara. Ben bunun deri versiyonunu yaptım bu şekilde.
Ha, çok güzel.